Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çekilişin sonuçlarını açıklayacağız ve kazananlara popülerliğini vereceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere önceki videoda ilk 3'e girenlere, ilk 2'ye girenlere mesajlı popülerlik atacaktım. Para tabancası. Üçüncüye de 3K popülerlik atacaktım. Bugün pazar, bugün açıklamak istedim. Şöyle popülerlik yerine geldiğimizde Angel Yusuf 1. 8K atmış, Atakan 7K atmış sınıf arkadaşım. Owner da 6K atmış. Owner da zaten popülerlik savaşımda var. Yani benim takımımda popülerlikte takım kura geldiğinizde Atakan da benim takımımda, Owner da takımımda. İlk üçe günler onların girmesi de iyi oldu. Hem onlara katkı sağlamış olacağım. Önceki videoda söylemiştim ilk üçe girenlere çekiliş yapacağımı. Bugün çekilişin sonuçlarını, ödüllerini vereceğiz arkadaşlar. İlk ikiye Angel Yusuf'la Atakan'a para tabancası, Owner'a da 3K popülerlik atacağım bugün. Sizler de ücretsiz popülerliklerinizi atmak isterseniz 548 554 147 ID'sinden bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. Şu an durum böyle 8K'ya 8K eşit gidiyoruz neredeyse. Sadece 200'lük benden fazla. O yüzden rakibim bu sefer sağlam olduğu için ücretsiz popülerliklerinizi atarsanız sevinirim. Burada ücretsiz atanlar var zaten. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Diğer buradaki gördüğünüz gibi atanların hepsine çok çok teşekkür ederim. 1.45 milyon popülerliğimiz oldu. 1.5 milyona doğru gidiyoruz. Böyle ID'ye bakarak buradan atabilirsiniz ücretsizleri. Gerçekten çok yardımcı olmuş olursunuz. Buradan çünkü takımım böyle Atakan falan da yeniliyor. Ben de çok az farklı yeniliyorum. Buradaki ödülleri almak istiyoruz arkadaşlar. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Hemen şöyle popülerliğin ödüllerini verelim. Angel Yusuf'a şöyle ilerleyelim. İlk para tabancamızı atalım. Mesaj diye. Desteğin için teşekkürler diyeyim. Desteğin için teşekkürler. Desteğin için teşekkürler dedim. Ve ilk ödülümüzü verdik. Haydi bakalım. İlk para tabancamızı attık. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi 3K'lık buradan geldi. Mesaj yanıtına baktığınızda desteğin için teşekkürler yazdım arkadaşlar. Umarım beğenir. Şöyle ikinciye Atakan'a da sınıf arkadaşım. Şöyle öbür para tabancasını da bunu atalım. Atakan'a da yine aynısını yazalım. Desteğin için teşekkürler. Tamam, Atakan'a da desteğin için teşekkürler yazdım. Ona da para tabancasını gönderelim.
Şöyle Prestij seviye 13 oldu. Atakan'a da gönderdik. Atakan da yeniliyordu zaten. Az fark oldu. Şimdi 3300'e 4520. Atakan'a da attık. Gördüğünüz gibi. Şimdi son olarak da Emre'ye, yani Owner'a 6K atmış o da. Ona da 3K atacağız yine. 2 tane buradan atalım. Bu 1400 1200 mü arttırıyordu? Kaç arttırıyordu? 1200 arttırıyor. 2400, 2 tane atınca 2400 oluyor. 600'lük bir şey daha atacağım arkadaşlar. Bir tane motor atsak 200, 400 kaldı. Şöyle gelip etkinlikten şu kaç arttırıyordu? 200 arttırıyor. 200 arttırıyor. Tamam, şöyle yapalım direkt. Motordan iki tane daha atalım. Şöyle geldiğimizde popülerlik yerine girelim. Son etkileşimler. Gördüğünüz gibi 2400, 2600 ve 3000. 3000 popülerlikte Emre'ye attık arkadaşlar. Şu an savaş yerine girdiğimizde takımımıza. Şu an takımımızın durumu bu arkadaşlar. Ben az farkla yeniliyorum. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. 548 554 147 ID'sinden bana popülerliklerinizi atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden atacaklara çok çok teşekkür ederim. Destek veren herkese de teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sonuçları açıkladık ve ödüllerini verdik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu artık yani videolar her izleyen bir like atarsa videonun önerilenlere çıkmasını sağlarsınız. Bayağıdır bayağı az aralıklarla video attığım için, bu aralar çok az video attığım için videolar çok izlenmiyor. Son videomda çok izlenmedi. O yüzden videolara her izlerken like atarsanız daha fazla kanalım önerilenlere çıkar. O yüzden like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. 3000 aboneye doğru adım adım gidiyoruz. Şimdiden destek veren herkese çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.